Bugün doğallığın peşindeyiz. Kanalıma hoş geldiniz. Görüyorsunuz önümde sandık sandık güzel domatesler var. Bugün el yapımı domates salçasının yolculuğunu sizlerle paylaşacağım. Yine ailemi topladım. Buğday hasırı yaptığımız videodaki gibi bütün ekip bir arada olacağız. Daha fazla lafı uzatmadan videoya geçelim. Domates güzeli. <laughs> Domatesin kralı burada. Gel. <laughs> Benden de hiç pazarcı olmazmış. Evet, domatesleri şimdi sandıktan döküyoruz. Ee, güzellerini seçmek için. Şimdi içinde bazen altta kalmış olanlar var, çürümüş olanlar var. Onları e, seçeceğiz ve yapıma başlayacağız. Tabii önce bu güzel domatesler yıkanacak. Şöyle. Çok kısa videonun arasına giriyorum. Önceki videomuzu izleyenler bilir ama izlemeyenler için duyuru yapmak istiyorum. Biz önceki Samandağ Vlog videomuzda bir hediye vereceğimizi açıkladık. Videonun içerisine belli rakamlarla şifreler yerleştirdik. O şifreyi bana Instagram'dan yazmanızı bekliyorum. Her ay bir kişiye Antakya'dan çok özel hediyeler göndereceğiz. Lütfen katılımınızı bekliyorum. Umarım videoda güzel gidiyordur. Şimdi daha fazla laf uzatmadan o doğal el yapımı zorlu domates salçasının yapımına devam edelim. El yapımı domates salçasının yapımı zahmetli olduğu kadar çekimi de zahmetli olacak. Çünkü yaklaşık üç gün süren bir e, çekim olacak. Bugün e, domatesleri şimdi yıkayacağız, ayıklayacağız. E, yarın pişireceğiz. Hem de odun ateşinde pişireceğiz. Gerçekten çok güzel bir video olacak. Ve kurutmasını da bütün aşamalarını size göstereceğiz. El yapımı domates salçası nasıl olur? Ee, yine yemeklerimizde kullandığımız tat verdiği, tat veren bu güzel domates salçası nasıl oluşuyor? Onları sizlere görüntüleyeceğiz. Evet, dört bir koldan yapımına başladık. Bir kısım domatesleri yıkıyor. Ben de doğrama işlemine geçtim. Bu arada ben kışlık domates yapmayı da çok severim. Şu anda benim için çok güzel bir şey. <laughs> El yapımı domates salçasını şimdi doğramaya başladım. Yarın odun ateşinde pişireceğiz. Gerçekten doğal domates salçası bu. Sipariş vermek isteyenler hemen yoruma yazsın. Çünkü gerçekten yani bundan daha doğalı yok. Bakın arkamda doksan yaşındaki nenem, buğday hasırı videomdan tanıyanlar vardır. İzlemeyenler ise videoma şuradan ulaşabilir. Şimdi de kendisinin yine el emeğini görüyoruz. Hepimiz burada doğal bir şekilde domates salçasını yapıyoruz. Daha sonraya kalmaz. Hemen yoruma bekliyoruz. <laughs> Bunlar domateslerin doğramasının bir bölümünü bitirdik. Şimdi tuzlayacağız. Ama ben ne kadar tuz konulacağını bilmiyorum. Ne kadar tuz koyuyoruz?
Kızım her bir leğene bir buçuk avuç, iki avuç koyabilirsin.
Tamam. Her bir leğene bir, bir buçuk avuç ekliyormuşuz.
İki avuç koyabilirsin.
Yani şu bence yeterli gelmez mi?
Elinle kızım. Çek avuç böyle le, leğenden.
Yeterli. Şöyle.
Evet. Böyle çalışabilirsin.
Bu işlemi niye yapıyoruz? Şimdi tuzlayacağız domatesleri. Domatesler yarına kadar bu tuz haliyle kalacak. Hem özdeşleşmesi için hem de sıkacağımız zaman yumuşaması için. Bu yüzden aşamalı bir video olacağını söylemiştim. Şöyle iki avuç koydum. Şuraya da bir avuç. Şöyle iki avuç. Domatesleri tuzladık. Şimdi artık yarını bekleyeceğiz. Elimi böyle yaptığımda yarın orada olacağız. Domates salçası yapımına devam ediyoruz. Şimdi ertesi gündeyiz. Öncesinde ne yapmıştık? Domatesleri doğradık, tuzladık ve suyunu bırakması için ertesi güne bıraktık. Bir gün boyunca bekledi. Şimdi tamamen el emeği, tamamen elle, makine kullanmadan domatesin suyunu çıkarmaya çalışacağız. Ben de yardım ediyorum. Daha sonrasında da bu suyu süzgeçten geçirip süzeceğiz ve odun ateşinde pişireceğiz. Burada salçanın yapımı çok uzun yıllardır bu şekilde elle yapılıyor. Evet, biz şu an domatesleri sıkmaya devam ediyoruz. Ee, bu sık, suyunu sıktığımız domatesleri süzeceğiz. Daha sonra dediğim gibi odun ateşinde pişireceğiz. Biz buraları bir halledelim. Sizinle pişirme kısmında görüşürüz.
Evet, şimdi domates salçasının kaynatma aşamasındayız. Gördüğünüz gibi odun ateşinde salçamızı kaynatıyoruz. Ee, salçanın yaklaşık o süzülmesi, e, süzgeçten geçirilmesi dört saatimizi aldı. Çünkü hepsi el yapımı olduğu için zorlu. Şimdi de işte halam sağ olsun odun ateşini de hazırladı. Kaynatıyoruz. Yakından da gösterelim. Bu şekilde kaç saat kaynayacak halam?
Üç saat.
Ha, tamam, ben söylemedim. Çok güzel kokuyor. Rengi de çok güzel oldu. Evet, domates salçamızı odun ateşinde kaynatıyoruz. Ee, öncekinde ne yaptık? Domateslerimizi süzdük, süzgeçten geçirdik. O porsuklarını, çekirdeklerini e, daha pürüzsüz hale gelmesi için iki defa süzdük. Gerçekten çok zorluydu. Tam dört saat sürdü. Ben de ilk defa yapıyordum, böyle ellerim <laughs> falan yoruldu. Şimdi odun ateşi yaktık, görüyorsunuz. İşte odun ateşinde salçamızı pişiriyoruz. Sonraki süreçte de güneşte kurutacağız. Güneşte kuruyunca da çok güzel renk alacak. Artık salçamız oluşacak. Zaten bir önceki görüntülerde göstermişizdir. Öyle düşünüyorum, eğer kurgu sırası değişmediyse. <laughs> Öyle o şekilde. Bakın renge bak. Bak. Gerçekten el yapımı salçanın zorluğu e, çok, yani ben ilk defa denedim. Bu kadar yakından şahit oldum. Belki siz de ilk defa bu kadar e, zorlu yapımını görüyorsunuz. Daha önce evde yap- yapmışsınızdır ama altı sandık domates, yani yüz elli kilo. Düşünün, yüz elli kilo domatesten çıkacak salça belki on beş yirmi kilo. Yani gerçekten çok büyük emek var ama bu salçanın tadı çok farklı olacak. Çünkü hem odun ateşinde yapılıyor hem de güneşte kurutulacak. Bu arada önceki videomun kartını şuraya bırakıyorum. Lütfen videomu izleyin. Gerçekten e, sizlere Antakya'dan çok özel hediye vereceğim. Hem de her ay devam edecek. O yüzden kaçırmayın diyorum bu fırsatı. Önceki videomu da izlemediyseniz izleyin. Şifreleri Instagram'dan bekliyorum.
Evet, saatlerdir pişmesini beklediğimiz domates salçamız çok şükür ki pişti. Bakın görüyorsunuz kıvamını. Sabahki o sulu kıvamından eser yok. Şimdi ne güzel rengini de aldı. E, tabii daha rengini koyulaştırması ve kıvam alması için güneşte de bekleteceğiz. Bugün saat on birden beri bu salçanın yapımıyla uğraşıyoruz. Gerçekten çok zormuş. Ben size e, sofraya nasıl geldiğini göstermek istedim. E, gerçekten de çok zor. Yani ben de çok uğraştım ve sizler sizlere göstermek için uğraşıyorum ve bunu ilk defa yapıyorum. Bu da benim için çok güzel. Domates salçası yapımı videomuzu böyle çocukluğumuzdan bir hatıra olan salçalı ekmekle bitirmek istedim. Çocukluğumdaki gibi böyle merdivene de oturdum. Şimdi salçamızı ekmeğe sürüyorum. Ee, bu arada tekrar hatırlatmak istiyorum. Önceki videomda e, malum şifrelerimiz vardı. Onları bana Instagram'dan yazın, gönderin, güzel hediye kazanın Antakya'mızdan. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Salçanın artık sofralarımıza ne kadar zorlukla geldiğini biliyorsunuz. Şöyle bakın. Şu anda sürdüğüm salçayı önceden yapmıştık. E, demin size gösterdiğimiz salçanın daha güneşte kuruma e, aşaması var. Ondan sonra salçamız hazır olacak. Videomuz bu şekildeydi. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şurada bir zil işaretimiz var. Orayı e, zil işaretini açın ve lütfen kanalıma abone olun. Biliyorsunuz abone olmak ücretsiz. <laughs> Hala bana soruluyor ama ücretsiz. Lütfen kanalıma abone olun. Ee, bir sonraki maceralarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.